Sen ne yaptığını sanıyorsun Kösem? Kara kış ne kadar sürecek belli değilken ambarları açtırmışsın. Kapı halkı ne yiyecek ne içecek.
Kızın da sen de açlıktan ölmeyeceksiniz, merak etme.
Rahmetli evladının başına gelenler için bizi itham ediyorsun. Lakin oğlumu tahttan indirip Sultan Osman'a kendi evladını teslim eden sensin. Kendi kazdığın kuyuya kendin düştün. Bu yüzden beni tehdit etme.
Bana lüzum yok zaten. Safiye Sultan her şeyi halledecek. Sizinle işi bitince icabınıza bakacak.
Bu ne demek şimdi?
Öğrenmek istiyorsan dinle Halime.
Safiye Sultan'la işbirliği yaptığın falan yok Kösem. Ben o hatayı bir kere yaptım. Neticeleri malum.
Aklınca onu kullandığını zannediyorsun. Lakin o seni kullanıyor.
Ne söylemeye çalışıyorsun?
Kandırıyor seni. Şehzadem Mustafa için değil, kendi oğlu için çalışıyor. İskender için.
Bu mümkün değil. İskender öleli yıllar oluyor Kösem.
Ben de öyle zannediyordum, lakin değilmiş. Zülfikar Paşa kıyamamış ona. Bilirsin o yetiştirmişti İskender'i. Safiye Sultan bunu öğrenince onu saklamış. Nerede, ne yapıyor hiçbir şey bilmiyoruz.
Ispatın var mı?
Halime, inanıp inanmamak sana kalmış. Lakin şunu unutma. Safiye Sultan muvaffak olursa bu hepimizin sonu olur.
İskender yaşıyor, öyle mi?
Kösem kendinden emin.
Nasıl inanırsınız buna validem? Her daim olduğu gibi gene hainlik peşinde. Safiye Sultan'la bizi birbirimize düşürmek için yapıyor bunları.
Başka oyun mu yok Dilruba? Yalan mı yok? Ayrıca niye İskender yaşıyor desin? Kösem'in bu hususta yalan söyleyeceğini zannetmiyorum. İlaveten Safiye Sultan'dan her şey beklenir.
Kösem'in lafıyla mı hareket edeceğiz? Zerre itimadım yok ona.
Ne kadar tartışsak beyhude sultanım. Bu şekilde bir yere varamayız. Evvela İskender yaşıyor mu, yaşamıyor mu onu öğrenmek lazım.
Nasıl olacak o?
Ben halledeceğim.
Bunca yıl İskender'in yaşadığını nasıl saklayabilmişler aklım almıyor.
Safiye Sultan İskender'den haberdar olduğumuzu asla bilmemeli. Yoksa onu kaçırır, bir daha izine rastlayamayız.
Merak etme. Bizden başka hiç kimse bilmeyecek. Peki nerede saklıyormuş İskender'i?
Her yerde arıyoruz. Lakin izine rastlayamadık. Safiye Sultan oldukça dikkatli. Hangi delikteyse bulup çıkaracağız.
Davut Paşa da arayacak. Yapabileceğimiz başka bir şey varsa söyle.
Bekleyeceğiz. Sultan Osman sefere çıkacak. O payitahttan ayrılır ayrılmaz harekete geçeceğiz.